Tekrar merhaba. MSI elemanları inceliyorduk. Kombinasyonel MSI elemanları inceliyorduk. Bunların içerisinde decoder'la inceledik, bitirdik. Şimdi multiplexer'ları inceleyeceğiz. Girelim. Bu video bu multiplexer'ların incelenmesine ait. Önce genel olarak tanıtacağım. Bu bir video olacak. 4x1'lik mux'ı ayrıca tanıtacağım. Bu ikinci video olacak. Bir de decoder'larda yaptığımıza benzer biçimde Boole fonksiyonunun sentezinin multiplexer'lar kullanarak nasıl yapılacağını ayrı bir videoda göstereceğim. Şimdi multiplexer dediğimiz şunu düşünün. Böyle gösteriliyor bu. Bu size'ı çok küçük bir mux. Bunlardan bir entegrenin devresinde 3-4 tane olabilir. Genellikle bundan daha büyük size'da, büyüklükte oluyorlar. Ama en basiti bu olduğu için en basitini önce anlaşılması için işliyoruz. Şimdi bu nedir derseniz, bir bunun kontrol girişi var. Select adı. Bu yine bakın veriye ilişkin girişlerden ayrı bir giriş. Hani sizde MSI elemanlarında bazı ilave kontrol girişleri gelecek demiştim ya. Onun gibi düşünün. Bu bir kontrol girişi. Bunlar da data girişleri. Şimdi dolayısıyla bu 2 çarpı 1'lik mux diyoruz size olarak buna. 2 çarpı 1'lik mux, bakın burada yazıyor. İki tane input'u var. I0, I1 ile gösteriyor. Input 0, input 1 diye de değerlendirebilirsiniz. Bir tane kontrol input'u var, select. Bir tane de output'u var. Şimdi tanım bağıntısı nedir derseniz, bunu böyle değişik bir tanım bağıntısı yazılmış burada. Onu anlatacağım size. Şimdi diyor ki eğer select input'u sıfırsa çıkışta gözleyeceğim şey I0'dır diyor. Yani şu sıfırsa şu I0'ı Z'de görüyorsunuz. Bu 1 ise I0'ı değil de I1'i çıkışta görüyorsunuz. Bu şimdi bunun ne iş yaptığını bize söylüyor. İşte burada da yazısı var. Bu şimdi tanım bağıntısı. Şimdi bu tanım bağıntısı alıştığımız tanım bağıntılarından farklı. Şimdi geliyorum ben bunu. Şuradan Open Board kapamış mıyız? Onu tekrar açayım. Open Board'da göstereyim şimdi. Bizim alıştığımız doğruluk tablosu ile burada verilen tanım bağıntısı arasındaki ilişkiyi göstermeye çalışacağım. Ne oldu? O açılmadı mı? Ha, çalışıyor. Tamam. Şimdi şunu şöyle yapayım. Şunu alayım. Şunu şimdi yeni sayfaya koyayım.
Şimdi bunun giriş sayısı kontrol girişini de sayarsanız, hesaba katarsanız 3 taneydi değil mi? Bir tane kontrol girişi S var. Bir de I0 ile I1 vardı. Şimdi bu 3 giriş demek değil mi? 3 tane girişi olan bir devre, bir tane de çıkışı var Z. Bunun tanım bağıntısı için şöyle bir şey yapmanız lazım. S, I0, I1. Şimdi S0 olunca bunlar ne olabilir? 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1 olur. S0 iken. S1 iken de 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1 olur. Şimdi buradaki toplam satır sayısı 8. Şimdi bu girişleri yazdım. Buraya da geleceğim. Bir tane çıkışı yazacağım. Z'i. Şimdi bu ne diyor bana? Bu şunu diyor. Diyor ki S eşittir 0 ise diyor çıkış diyor I0 ile aynı olur diyor. Demek ki 0, 0, 1, 1 olacak değil mi? Şimdi S1 ise diyor Z çıkışında I1'i göreceğim diyor. I1 de şu. Onu isterseniz farklı bir renkle yapayım şöyle. Bunu gelip burada yazacağım. 0, 1, 0, 1. Şimdi bakın bu kocaman bir tablo oldu ya. Bu tabloya ben bakarak bu devrenin ne iş yaptığını söyleyemiyorum. Ama şu tabloya bakınca söylüyorum. Eğer giriş sayısını söylerseniz bana, yani şunu böyle yazarsanız I0, I1, S diye yazarsanız. Şimdi bunun ne iş yaptığını bu tabloya bakarak ben iyi söyleyebilirim. S eşittir 0 bu girişi çıkışa taşıyor. S eşit 1 de I1'i çıkışa taşıyor. Bu tablodan hemen söylüyorum. Ama bu tablodan onu söyleyemiyorum. Çünkü bu inceleyip inceleyip bakmam lazım. Ayrıca bu tabloda 8 tane satır var. Bunda 2 tane var. Dolayısıyla daha anlamlı bir tablo. Şimdi bu tabloya biz teorik olarak kullandığımızda buna doğruluk tablosu demiştik. O şeyi değiştireyim, aynı renkte olsun. Doğruluk tablosu. İngilizcesi truth table demiştik buna. Truth table. Şimdi buna function table deniyor. Function table. Fonksiyon tablosu yani. Yani bu devrenin ne iş yaptığının, fonksiyonunu ne iş yaptığını anlayabiliyoruz bu tanım bağıntısından.
Evet. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Bunun içi nasıl olur derseniz bakın çok kolay. İki tane V kapısı, bir tane veya kapısı var. S'i geliyorum, bu V kapılarının birer girişine bağlıyorum. V kapıların diğer girişlerine de benim girişlerimi bağlıyorum. Şimdi S 0 olursa bu ne olacak? Şurası S'in tümleyeni 1 olacak. Burası 1 olunca bak buraya bağlı. 1 çarpı I0 I0 verir. Çıkışta I0'ı göreceğim. Şimdi peki burada ne göreceğim? Şu sıfırdı ya. Burası 1 oldu. Buraya gelen 1. Bunun öncesinde bu 0 da buraya bağlı. 0 çarpı bir şey de 0 verir. Buraya 0 geldi. Buraya 0 geldi. 0 ile neyi toplarsanız o topladığınız şey gözüküyor. 0'ı gördüm. Şimdi S'i 1 alırsanız şuraya 1 gelecek. Tümleyen olduğu için buraya da 0 gelecek. 0 çarpı 0 burada 0 verir. Buraya gelen 1 ile de I1'i çarparsanız I1 gelir. Burada 0, burada I1 var. Toplarsanız Z çıkar. İşte size buradaki işi yapmış oldum. Şimdi içerisi böyle yani. Bu şimdi iki girişli bir çıkışı max pek o kadar yaygın değildir ama kullanılabilir. Tek başına da bu böyle değildir. Yani MSI eleman ya, bunlardan 4 tanesi veya daha fazla sayıda max elemanı bir entegre devre içerisinde satılır. Türkçe bu max'a çoğullayıcı da deniyor. Nasıl çoğullayıcı deyince çoğulluyorum işte, bakın bir tele çok olan şeyleri bir tele koyuyorum değil mi? Çok olanları çok olan şeyi yönlendiriyorum demek lazım. Belki daha doğru bir tabir olur. Bunu burada nokta koyalım.